Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Arena of Valor'ın yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle Veera oynayacağız. Orta koridordan yardırıyorum. Öpücük Master'ı biliyorsunuz. Veera çok eğlenceli bir şampiyon gerçekten oynaması. Kombosu çok kaliteli. Aynı zamanda uygulaması da kolay bir komboya sahip. Ne oluyor? Bu arada vursak biraz daha düz vururmuşuz buna. Güzel. Bayağı bir adamın canını erittik. Ona bir de düz vuruş vursaydım can yenilemesini de bozacaktım. Onu yapamadım. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım. Neler olup bitiyor. Minyonlar gelene kadar azıcık etrafı kolaçan edebiliriz. Kırmızısını falan almamış daha rakip. Tamamdır. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey kaybetmedik ama dümdüz koridorda duracağımıza etrafa bakıp takımımıza da görüş kazandırdık. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Veera'nın bu arada kombosunu falan çok detaylı bir öğretici videosu yine kanalda mevcut. Aa, güzel oynadı. Bunu yapacağımı fark etti. Ama ne oldu? Minyon kaybetmiş oldu günün sonunda. Benim için her türlü bir zafer yani bu. Allah düz vurarak öldüremedik. Ama sıçrayı kullanarak gerekeni yapabildik arkadaşlar. Burada artık baba kaçar modunu açıyor. Hatta yol üstü bir tane daha skor alıyor. Çok güzel oldu gerçekten. Muazzam iki tane skorla oyunumuza başladık. Veera arkadaşlar ultisiyle beraber combo hasarı çok acayip yüksek bir karakter. Önemli olan da ultinizdeki pıtırcıkların hepsi aynı hedefe çarparsa birinci yeteneğinizin bekleme süresini resetliyor olması. Az önce çok kolay bir skor aldık bu şekilde. Adamın muhtemelen beklemediği bir skordu. Şunu da şöyle. Tamamdır derken son saniyede bütün noktalarını yedik adamın. Olsun, 3-1 başladık. Manyak bir altın önceliğimiz var. Gerçekten çok acayip bir altın önceliğiyle başladık. Antik yazıtlarımızı alıyoruz ve koridora tekrar geri dönüyoruz. Yani şu öndeliğe bakar mısınız? Natalya ultisini değil de o birinci yeteneğini full vurduğu için bize orada bir sorun yaşadık. Natalya bu arada galiba olaya el atma kararı aldı. Koridordan çıkmıyor çünkü. Tamamdır. Bir can yenileme bu iki kişi oynuyorlar orta koridorda. Sen ne yapıyorsun ya?
Uzamam lazım, öleceğim. Evet, öldüm. Güzel oynadı bu arada. Yapacak bir şey yok. Ya ona rağmen Tulen'den hala 500 altın öndeyim ama nedir? Bunlara dikkat etmem lazım. Ya Tulen'i kessem bile arkada yine Natalya, yine Natalya. İki kişi oynuyorlar koridorda. O yüzden artık bir gibi gözüken kimseye saldırmayacağız. Takımımızla beraber saldırma aksiyonlarına girişeceğiz. Bakın oraya yetişirsem çok güzel olay. Muazzam. Muazzam bir skor çıktı oradan. Şöyle bir vuralım bunu. Öpücüğüm geldi. Tamamdır. Buradan şöyle bir uzuyorum önce. Tamamdır. Şu arkadaki canı da alacağım. Bir fulllenelim tekrar. Çok güzel. Şu an full kombomu tekrar atabilirim. Ultim de var cebimde. XP'de geri düştüm çünkü iki kere üst üste öldüm ya. Şimdi toplayacağım onu hızlıca ama o iki kere üst üste ölmüş olmak beni deneyim puanında çok geri düşürdü. Yukarı gidebiliriz diyeceğim ama bizim çocuk ormana girdi. Gitmiyorum oraya. Burada ne oluyor? Ultiyi kötü attım. Tamam, sıkıntı yok. Şu arabayı da keselim. Tüfek bitti. Bu güzel. Çok şansını zorluyor da. Ona bir gerekeni yapma.com yapacağız. Bu kayma olayı çok sıkıntı ya. Benim birinci yeteneğimden çok kolay kaçıyor adam. Acayip kolay kaçıyor. Burada uzun bir süredir aynen tek kişi gözüküyor. Hiç zorlamıyorum açıkçası. Yani ultisinden falan da saçma bir hasar yemek istemedim. Sıçrayı koydum orada. Adam önce ulti değil de sersemletmeyle girişir diye düşündüm. Öyle yapmadı. Biraz şaşırttı beni. Ya bu arada devam etse keserdik ha. Daha ultim artı birinci yeteneğim vardı, ona vuracağım.
The shackles of destiny have been broken.
Al bakalım. 2v1 nasıl oluyormuş? Gör yani. Çok güzel oynadı bu arada. Onu da vurdum. Bayağı dürtüyorum ya. Tüfekte var ya şimdi. Dürtme gücümüz çok kuvvetli. Hayete de olaya dahil oldu. Lan. Sal bakayım babanın minyonlarını sal. Öyle olmaz. Kuleyi alalım bence de. Güzel bir takım oyunu sergiliyoruz şu an. Oradan hasar yemeyeceğim boş beleş.
Şunu da vurdum. Çok temiz. Ulan ikidir var ya baldum ne güzel ki çalıyorsun. <laughs> Üzgünüm diye emot atıyor ama adam ya. Bilerek şey değil. Orada o adam ölecekti her türlü yani. Öyle ya da böyle. Güzel hasar. Hadi öldürelim onu. Çok az HP'si. Son anda zıpladı ya. Skill'ler duruyor hala benim. Kaçtı. Güzel. Burayı da aldık. Vur babacım. Temiz. Allah. Tamam. Burada uzamak lazım artık. Canlar çok azaldı. Yetişecek bana muhtemelen. Aynen. Aynen ultisiyle öldüm. Altın olarak 1K fark açmışız Turen'e. Bizim takım bir pert oldu bu arada. Çok fazla öldük gerçekten. Ne oluyor orada? Ultiyi atarım, onu keserim orada ama ejderi aldı mı ya? Ne kadar hızlı kesti gerçekten ejderi orada adam. Oha. Kankacım dikkatli. Tamam. Yani giremiyorum ama oraya şu an ya. Öleceğim ha. Vallahi ölüyorduk. Hayat'e de fena tokatlıyor. Ben bir geri döneceğim. Onu yemeyiz de. Aslında bizim çocuklar buraya hazır gelmişken
Of destiny have been broken.
şu arkalarından arkalarından takipleyebilirim. Ama görülüyorum şu anda ve canım çok düşük gerçekten. Kaza kurşunla ölmek istemiyorum. Tamamdır. Safe bir şekilde ilerledik ya. Hayatımızı da tehlikeye atmadan. Aa, temizledi orayı. Yukarıya ittirebiliriz. Tam çok güzel pozisyon bu arada. Bir sürü minyonumuz birikmişken. Birinci yeteneğimin resetlenmesi gerekiyordu orada ama. Onu keseriz ha.
This power! It's mine now.
Neyse tamam, zorlamayacağım. Şöyle bir kuleye vuralım. Geliyorlar. Tamamdır.
Stunladım, güzel. Buna ölmem de. Oha çok iyi be. Natalya'dan nasıl korudu beni. Canımın içi ya. Aman. Ben artık bir gıdım canımla burada daha çok durmak istemiyorum. Durmamam gerekiyor. Çıkmamız gerekiyor ya. Adamı yalnız bırakmayı hiç istemezdim de. Gerçekten bir gıdım canım var. Bu arada oradan da ölmeden çıkmayı başarmış. Bu da gayet güzel bir sonuç. Avcımız biraz çöp oluyor. Bunu nasıl şey yaparız? Ortadan aslında da aynı anda ortadan da basarak diyeceğim de. Oo, avcı öldü bile. Kuleden de hasar yiyor tabi. Çok şey yapmıyorum onunla. VS'lemiyorum. Tamam. Sıkıntı yok abicim. Biz seni koruruz. No problem gerçekten. Minyonlar da geldi sayılır zaten. Tamam. Bu arada sen ölmeyeceğini düşünüyor olabilirsin ama vuruyoruz yani. Lan kuleyi açsaydık ya. Hadi be. O skill'deyse adamı öldürebilirdim.
Shall we enter a covenant? You will be mine forever.
Uzadım. Uzadım artık, çok sıkıntı çünkü. Kaç? 4 kişi girdiler. Bir anda 4 kişi girdiler. Bizim çocuğu kesecekler mi orada? Daha desteğe gideceğim ya. Güzel. Hem onu öldürtmedik hem de kill aldık oradan. Mük.
Follow me into the endless abyss.
Daha zorlamak çok mantıklı değil gerçekten artık. Yukarıdan iteceğim. Baya fazla minyon birikmiş orada. Uf uf uf, bir sürü para. Paracıklar paracıklar gerçekten şurası. 500-600 gold kastım bir skill'le.
Loyal subjects, heed my
Şunu da aynı şekil. Buraya da bir tane daha. Vallahi artık geri dönmemi de gerektirmeyecek kadar yeterli cana sahibim.
mine now.
Onu keserim ha. Allah! Hayete geldi. Pıt diye kesti ama bizim çocuk da kanımı yerde bırakmadı, adamsın. Süper oldu. Bizim Ryoma çok iyi oynuyor ya gerçekten. Bayağı iyi oynuyor. Bir de kastı tabii şu an. Tulen de fena oynamıyor da akıttık tabii ki. Aha süper.
Destiny have been broken.
Çok güzel. Ace'i aldık ama Natalya ölmeden yine bütün minyonları temizlediği için buradan girişeceğiz. Canımı çok sıktı artık. Full komboyu üstüne boşalttım ve oyunu da bu şekilde bitiriyoruz. Arkadaşlar umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Veera güzel karakter. Oynaması falan çok aksiyon yani. Eğlenceli karakter. Sizlere tavsiye ediyorum. Full öğretici videosu yine kanalda mevcut. Ayrıca Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıda açıklama linkinde bulunan kısımdan Arena of Valor'ı indirerek ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ne oynayalım aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.